Koç burcu hoş geldin. Kanalımıza sefalar getirdin. İyisin inşallah. Haftalık bakımına devam edelim. Haftanda neler var? Hadi bir bakalım. Haftanda neler var? Bir bakıyorum. Bir planla yola düşüyor olarak çıktın. Bir planla bir yola çıkış var. Aklında bir plan var. Böyle kemik gibi de çıktın. Senin için çok mühim bir mesele. Yani bu meseleye başlayıp başlamamak ya da işte kararsız kalmak diye bir şey yok kesinlikle. Burada bir kesin kararla bir yola çıkıyorsun. Peki ben de bir haftanın mesajını alayım. Hangi tarot destamdan alsam? Şundan alayım. Bakayım. Bundan ne gelecek? Herhangi bir konuda herhangi bir mesaj bekliyorum haftaya. Serbest bırakmak, kendinizi gevşek tutun, rahatlayın, korkuyu, endişeyi ve şüpheyi serbest bırakın. Bence çok güzel bir mesaj. Çok anlamı olan bir mesaj. Peki. Hemen de kaldıralım. Bir bakalım. Ya haftaya birazcık ben güçlendim enerjisiyle başlayacaksınız. Belki şu serbest bırakma meselesiyle de alakalı olabilir. Kalp biraz gevşemiş durumda. Yani biraz da serbest bıraktıkça, biraz da bir şeyleri gevşek tuttukça, rahatladıkça sanki böyle bir şey gelecek gibi. Yani kalbinizin istediği enerjilerle kalbinizde olacak gibi. Para, aşk, sağlık ne istiyorsan. Sanki bunlarla alakalı o eğer çok kastığın bir şey varsa o kasma haline bıraktığın vakit ne yapacaksın? Sen rahat bir enerjide olacaksın ve kesinlikle sana o enerjiler akıp gelecek diye hissettim. Ve şurada iki insan, yani böyle bir şey düşünün. Çamaşır seriyorlar bakın. Çamaşır sermek hastalıklardan kurtulmak demek. Şifa bulmak demek. Yani çok sıkıntı yaratacak bir konunun aşılması demek. Açıkçası hani bir beladan kurtulmak demek yani. Ben açıkça anlamını söyleyeyim, bir beladan bir kurtuluyorsunuz yani. Peki böyle böyle. Taşları götürüp götürüp bir yere eklemeye çalışıyorsun. Demek ki işte eksik parçalar var ve huzursuzluğun belki bu yüzden. Ama halen bir şey yapılandırmaya çalışıyorsun. Halen elini eteğini çekmiş değilsin. Götürüp götürüp böyle tuğla diziyor gibisiniz.
Ya hayatınızda bir anlam gelecek de olabilir. Tabii ev, yuva, onlarla alakalı alım satımlar, ev yuva kurmak, düzen kurmak, konfor alanını değiştirmek, bunlarla alakalı da bir durum değişikliğine gidebilirsin. Çatılı bir yer var, ucunda bayrak sallanıyor. Yurt dışı ile ilgili haber veya işte belki gurbettesin, tam tersi bir haber. Yani yakınlaşacağım bir enerji var, öyle diyeyim. Aslında hani belki doğup büyüdüğün yer farklıdır. Sen şu an farklı bir mekandasındır. Oradan çağrılmak ya da oraya tekrar gitmek gibi gibi. Böyle bir şey. Tabii yine resmi bir kurumla alakalı bir süreciniz varsa, bir takım yerlerden işte işlemler bekliyorsan, bunlarla alakalı sonuçlar alabilirsin. Kocaman telefonun var yanında. Burada dostane bir birlik kurulmuş. Yani sanki o da sizin meselenizden muzdarip de bu dostluk böyle kurulmuş gibi. O dostluk devam ediyor. Alt tabağıma bakayım. Bir defter var gibi. Yani bu bir evlilik cüzdanı da olur. Bir pasaport da olur. Böyle bir şeylerle uğraşıyor olarak çıktınız. Değişik bir ortamınız, değişik bir gündeminiz belirmiş hemen burada. Ya da işte bir belgedir, başka bir türde elinize geçecek yazılı bir belgedir. Haftanızı bunlarla meşgul olarak geçirebilirsiniz. Ya da kafaya çok böyle kitap, defter, bunlarda yeni bir şey öğrenmek vardır. Yeni bir şey öğreniyorsun. Yeni bir şey, yeni bir şey. Yani bir gerçeklik. E, S, M, A, L harfi. Yani öyle bir titreşim yayıyor ki F de var. Size bir mesajı var. Şöyle şöyle. Dalga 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 geliyor. Siz de burada başka bir şeyle uğraşıyorsunuz. Hayatınızı bir değişikliğe sokmuş gibisiniz. Sen o değişikliği alırken oradan da sana bir titreşim geliyor. Aslında istediğim bir enerji bile çıktı. Peki. Haydi bakalım. Hafta dedik. Rumi'yi alırım. Alayım, Rumi'yi alayım.
Gemiler, yolculuklar çıktı size. İki kartta da gemi var bakın. Taşları götürüp götürüp diziyorsunuz dedik. Yapı taşları çıktı yani. Hayatına tekrardan bir anlam yüklenecek olabilir. Senin için işte çok önem arz eden bir mesele ama eksik kalan bir mesele. Orada bir olayı tamamlıyorsun. Belki ilişki tamiridir, belki maddesel bir şeydir. Evet, burada bunların etkisini görebiliyoruz. Bekleyebilen güzel bir insan olarak çıktın. Sadakatli, sadık, temiz, yürekli, elinde gülüyle cazibesini yitirmemiş. Halen şu kulenin varlığına güvenip de yani aramızdaki bağ kopmadı, derinleşti, bitmez dediğin bu kule enerjisiyle birlikte bir bekleme enerjisine dalmışsın. Sağlam yaptığını düşündüğün şeyler var. Bir yere de özlemin gitgide büyümüş gibi. Yani keşke şurada olsaydım, keşke şöyle bir bağlantı kursaydım. Yani bir yolculuk gözüküyor gibi de size. İşte belki o şey dedik ya, <clears throat> belki yurt dışı, belki bir memleket özlemi, böyle bir şey de olabilir. Bir yer, seni böyle sarıp sarmalayan, duygusal, hissiyatsal iyi hissettiren bir yerde bulunmak isteyeceksin. Bir eril dişil. Tamamdır. Kalbin neye sadıksa o da sana sadık olarak görünüyor. Sadık enerjiler birbirini çekiyor hafta itibariyle. Neyi hayatında görmek, bulmak ve hayatını tekrardan şekillendirip o eksik parçayı yerine koymak istiyorsan bu konuda şanslı sayılabilirsin sevgili Koç burcu. Şimdi kupa üçlüsüyle birlikte hayatın keşfedilmeyen renkli taraflarını keşfedip eğleneceksiniz. Yani biraz kalpten eğlenmek, gönülden eğlenmek, içinden geldiği gibi kendini yansıtacağın ortamlar bulacaksın. Hatta burada bir kendini serbest bırakacaksın. Belki biraz içinizdeki çocuğu çıkarmak da olabilir. İki yerden para, bakın tılsım ikilisi iki kazançtan bahseder. İki işten bahseder. İki uğraşıdan gelen paradan bahseder. Ama birazcık ne yapmalısın? Esnek olmalısın.
Belki de biraz risk almalısın. Risk almalısın ama esnek de olmalısın. Aynı şöyle diyeyim. Evet, o riskleri alırken esnek olmayı becerebilmelisin. Yolunuza diyor çünkü engeller çıkacak. Fakat o engelleri amaçlarınız için aşacaksınız onlara ulaşmak için diyen kartımız var. Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Şimdi olay kıskançlıktan öte bir şeyler de olabilir. Maske kullanılmış. Demek ki bir yere kadar bu insanı çözümleyememişsin. Bir yere kadar bu insanı tam anlayamamış, keşfedememiş olabilirsin. Ve o kadar kontrolcü bir mekanizma gelişmiş ki sizde. Bundan dolayı sıkıntılar yaşıyorsun. Otoriter tavrım var. Bu senin burcun. Koç burcunun kartı, imparator kartı. Serbest bırak diyor işte. Yani dönerse senindir, dönmezse hiç senin olmamıştır meselesi. Ya ama hayatının merkezine öyle bir almışsın ki. Yani burada serbest bırakmak, kopmak, bir şeyi bitirmek değil. Odaklarını değiştir, yoğunlaştığın bir şeyleri değiştir, farklılaştır. Kendinle ilgili özel alanlar aç diyen kart zaten. Ve elinde yine bir kitap, bir defter var bakın. Görüyorsunuz. Yazılı. Demek ki bazı gerçekler gizlenilemeyecek artık. Şu maskenin arkasına sığınılamayacak artık. Yani kalpten, gönülden, gerçekten keşfedilmeye değer duygular var ve bu noktada bu insan bu hamleleri yapabilir. Gösterebilir, gerçekliği gösterecek. Böyle bir enerji çıktı. Yine sizin burcunuzdan olan iki tane burç çıktı açıkçası. Biri Başak, biri Koç enerjisi. Toprak ve ateş enerjisi. Bu iki enerjiden biri olarak görünüyor sizinki. Peki sevgili dostlar böyle. Sadık bir kalbi var ama. Sanki ama bir uzaklaşmış gibisiniz bakın gemiyle birlikte ama size doğru da yolculuğu gözükmüş burada. Tek kurtuluşunun sizin yanınız olduğunu, bu ilişki olduğunu, bu yuva olduğunu kavrayacak. Ona göre hareket edecek. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.